Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, kadın hastalıkları doğum, tüp bebek ve riskli gebelik, menopoz konularında bazı önemli konulara değinmek istiyorum. Birincisi, simir testlerini her yıl yaptırınız. İkincisi, H P V taramaları için H P V aşıları gerekiyorsa hekiminizle danışarak yaptırınız. Üçüncüsü, bebek D N A'sını sekizinci haftadan itibaren öğrenebiliyoruz. Yani sekizinci haftada anne kanını alıyoruz, bebeğin D N A'sını öğreniyoruz. Çok kıymetli bir bilgi bu. Bunun için gereken her şeyi yapınız. Dördüncüsü, tüp bebek için birkaç deneme yapıldığında umutsuzluğa kapılmayınız. Sabır ve inatla ilaçlarınızı kullanınız. Her gün ben çok ilaç kullanıyorum, bitkisel ilaçlara yöneleyim. Tamam, bitkiselleri de kullanınız ama bitkisellerin dozları belli değil. Dozu belli olmayan ilaçlar konusunda da gene Sağlık Bakanlığımızın onaylı ilaçlarını kullanınız. Bebek sahibi olma konusunda hekiminizle işbirliği içerisinde ilaçlarınızı kullanınız. Klima gazları, endüstriyel yaşam biçimi ve elektromanyetik dalgalar nedeniyle bozulan organik yaşamın hemen bir günde düzelmeyeceğini, bir ayda düzelmeyeceğini biliniz ve bu nedenle de sabır ve inatla bebek sahibi olmak için direniniz. Bunun için de buçuk yaşlara bile dikkat ediniz. Yani otuz beş buçuk yaşla otuz altı buçuk yaş arasında önemli bir fark var. Ayrıca hormonlardan korkmayınız. İnsülin de bir hormondur, tiroid de bir hormondur. Tiroid hormonu için ömür boyu tiroid hormonu kullanılır, insülin için de insülin hormonu kullanılır diyabetli hastalar için. Bu nedenle menopozda, idrar kaçırmalarda östrojen hormonu, progesteron hormonu kullanmaktan kaçınmayınız. Çünkü bir kadın için östrojen, progesteron candır. Östrojen, progesteron kullanımı bir kadın için hayat demektir ve bu gebeliğin devamı için şarttır. Kadın sağlığı konusunda bazı bilgileri paylaşmaya çalıştım. Sağlıklı günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.